Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. Harita çalışmalarındayız. Türkiye ikliminden bahsedeceğiz. Türkiye haritası üzerinde Türkiye iklimlerini hatırlayacağız. Sıcaklık ve yağış grafiklerine bakacağız. Bir sıcaklık ve yağış grafiğine baktığımızda acaba bu merkez Türkiye'nin neresinde olabilir? Bunu büyük ölçüde halletmiş olacağız. Videomuza başlamadan yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, beğeniler, yorumlar, etkileşim bunlar bizim için çok önemli. Hala Coğrafya Cepte kanalından haberi olmayan çok sayıda öğrenci arkadaşım var. Bu konuda sizin desteğinize ihtiyacım var. Beğenilerle, yorumlarla destek verebilirsiniz. Daha da önemlisi sosyal medya gruplarınızda, hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Herhangi bir sınava hazırlanan öğrenci arkadaşınıza bu videoları gönderebilirsiniz. Bunlar bizim için çok kıymetli. Türkiye'de yayılış sahası en geniş olan iklim ılıman karasal iklimdir. Diğer adıyla step iklimi olarak da biliriz. İç Anadolu bölgesinin neredeyse tamamında görülür. Doğu Anadolu bölgesinin çok önemli bir bölümünde görülür, büyük bölümünde görülür. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine geniş bir görünme alanı vardır. Ve Marmara bölgesi arkadaşlar, Marmara bölgesinde de iç kesimlerde özellikle Trakya yöresinde iç kesimlerde ılıman karasal iklim yani step iklimi görülür. Türkiye'de görülen bir başka iklim de sert karasal iklim. Aslında buna sert karasal geçiş tipi diyebiliriz. Çünkü dünya iklimleri içinde geçen o sert karasal, o Rusya'da görülen, Kanada'da görülen tipiyle, türüyle Türkiye'de pek görülmez arkadaşlar. Ona en yakın özelliklerde Doğu Anadolu bölgesinin Erzurum-Kars yöresi, Erzurum, Kars, Ardahan yöresi bu alanda görülür. O yüzden biz sert karasal geçiş tipi deriz. Türkiye'de görülen geniş alan bulan iklimlerden biri de Karadeniz iklimidir. Karadeniz kıyısı boyunca Karadeniz iklimi görülür. Yer yer biraz iç kesimlere doğru açıldığı olur. Mesela Orta Karadeniz bölümünde yer şekillerinin sade olması, ortalama yükseltinin az olması sebebiyle daha geniş alanlara yayılır. Ama Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de birazcık daha dar kalmıştır. Yine Marmara bölgesinin Karadeniz kıyılarında da Karadeniz iklimi görülür. Türkiye'de görülen geniş alanlarda görülen iklimlerden biri de Akdeniz iklimidir. Güneydoğu Anadolu bölgesinin batısından başlar, Akdeniz kıyı kesiminde, Ege kıyı kesiminde ve Güney Marmara'da görülür. Ve aralarda farklı renkleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu aradaki farklı renklerde iklimlerin geçiş bölgeleridir. O iklimlerin tam karakteriyle değil de biraz bozulmuş vaziyette kendini gösterdiği alanlardır. Türkiye'de görülen bu iklimlerin sıcaklık ve yağış grafiklerinden de bahsetmek istiyorum. Genel karakteri de bu şekilde ortaya çıkacak ve bir sıcaklık ve yağış grafiğine baktığınızda Türkiye'de hangi iklime ait olduğunu anlamanızı istiyorum. Hangi bölgedeyim, nerede aramam lazım bu ili ya da bu merkezi, bunu rahat bir şekilde bulabilmeniz lazım arkadaşlar.
Bakın bu step iklimi, yani ılıman karasal iklim. Step ikliminin sıcaklık ve yağış grafiğine baktığınızda en ayırt edici özelliklerin kış sıcaklık ortalamalarında olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Step ikliminin kış sıcaklık ortalaması 0 santigrat derece civarındadır. Tabi artı 1-2'ler olabilir, eksi 1-2'ler olabilir ama genel itibariyle kış sıcaklık ortalaması ılıman karasal iklimde 0 santigrat derece civarındadır. Ama arkadaşlar İç Anadolu'nun yüksek kesimlerinde ise Sivas gibi yüksekte soğuğu meşhur illerimizden biri ise bu kış sıcaklık ortalamalarında eksi 4'lere kadar düştüğünü söyleyebiliriz. Yaz sıcaklık ortalamalarının da 25 dereceye yakın olduğunu görüyoruz ama yine bu merkez eğer Güneydoğu Anadolu bölgesinden bir merkez olsaydı 30 derecelere yakın bir yaz sıcaklık ortalaması görmem gerekiyordu. Kış sıcaklık ortalaması en ayırt edici özelliklerden biridir. Step ikliminde kış sıcaklık ortalamaları 0 santigrat derece civarındadır. Step ikliminin yağış özellikleri de ayırt edici özellikler arasındadır arkadaşlar. Bir grafiğe baktığınızda step ikliminin yağışının en fazla olduğu dönemin ilkbahar olduğunu görürsünüz. Yaz mevsimi ise kuraktır. Bakın dikkat, ilkbahar yağışlı, yaz mevsimi ise kuraktır ve yıllık yağış miktarı da oldukça azdır. 300 ila 500 milimetre civarında yıllık yağış vardır. Türkiye iklimleri içinde yağışı en az olan iklim step iklimidir. Ve arkadaşlar o yağışlar da, o ilkbaharda artan yağışlarda sıcaklıkların artışına bağlı olarak, ısınmalara bağlı olarak oluşan konveksiyonel yağışlardır. En yağışlı dönem ilkbahar mevsimidir. 300-500 milimetre civarında yağış var ve yağışlar da çoğunlukla konveksiyonel yağışlardır. Sert karasal iklimin sıcaklık ve yağış grafiğine baktığınızda kendini belli eden özellik kış sıcaklık ortalamasıdır arkadaşlar. Bakın bu da karasal iklim ama sert karasal iklim, sert karasal geçiş tipi. İşte o grafikte o sertliği arıyorum ben. Sertlik de kış mevsiminde kendini belli ediyor. Eksi 10 dereceler civarında kış sıcaklık ortalaması görüyorsam bu sert karasal geçiş tipidir. Erzurum, Kars, Ardahan civarındayım anlamına gelir. Yağışlar ilkbahardan biraz daha yaza kaymıştır. Tam anlamıyla bir sert karasal iklim görüyor olsaydım, o Rusya'daki, Kanada'daki gibi sert karasal iklim görüyor olsaydım en yağışlı dönem bariz bir şekilde yaz mevsimi olacaktı. En kurak dönem kış mevsimi olacaktı. İşte ona yakın bir özellik var. Türkiye'de bile olsa biz sert karasal iklimi en yağışlı dönemi yaz mevsimi, en kurak dönemi kış mevsimi olarak biliriz. Kış mevsimi neden kurak geçmektedir? Çünkü arkadaşlar kış mevsiminde çok büyük oranda don olayları görülür. Kışın çok büyük bir bölümünde sıcaklıklar 0 santigrat derecenin altındadır. Bu don olaylarından dolayı yağışlar ciddi manada azalmıştır. Evet, yağışlar daha çok yaz başlarında görülür dedik. Yağış miktarı da ılıman karasala göre artmıştır arkadaşlar. Az önce ılıman karasalda 300 ila 500 milimetre civarında yağış var demiştik ve Türkiye iklimleri içinde yağışın en az olduğu iklim de ılıman karasal. İşte bu sert karasal geçiş tipinde yağışlar birazcık daha arttı.
500 ila 600 milimetre civarında yağış vardır. Yağışlar da yine yaz mevsiminde, yaz başlarında toplandığı için, ısınmaya bağlı olarak gerçekleştiği için konveksiyonel yağışlardır. Sert karasalın bitki örtüsünden de kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Bakın ılıman karasala göre biraz daha yükseklere çıktık. Yani hava birazcık daha soğudu. Bitki örtüsü de bundan etkilenecektir. Yer yer az miktarda iğne yapraklı ormanlar görmek mümkün ama çoğunlukla bu bölgede dağ çayırlarını göreceksiniz arkadaşlar. Dağ çayırları yaz mevsiminde yeşeren dağ çayırları meşhurdur. Zaten bu dağ çayırlarına bağlı olarak burada mera hayvancılığı da gelişmiştir. Erzurum, Kars, Ardahan mera hayvancılığının olduğu alanlar arasındadır. Toprağa da etki etmiştir bu arkadaşlar. Çernozyom toprakları hatırlayın. O sert karasal iklimin dağ çayırları altında gelişen çernozyom toprakları. Bütün topraklar içinde en verimli olan o topraklar Erzurum, Kars yöresinde oldukça fazladır. Türkiye'nin en önemli iklimlerinden biri de Akdeniz iklimidir. Akdeniz ikliminin sıcaklık ve yağış grafiğine baktığınızda saniyeler içinde kendini belli edecektir. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Biraz daha netleştirelim. Kışlar ılık diyorum, kış sıcaklık ortalaması 8-10 derece civarındadır. Tabi Antalya gibi harbi Akdeniz iklimi, gerçek manada bir Akdeniz iklimi görülen yerdeyseniz kış sıcaklık ortalamaları 10 derece civarında olacaktır. Şöyle İzmir'e falan kaymışsanız birazcık kış sıcaklık ortalamaları 7-8 derece civarında olacaktır. Ama Bursa, Balıkesir, İstanbul gibi Akdeniz ikliminin geçiş tipi şeklinde görüldüğü yerlerdeyseniz, Marmara'daysanız kış sıcaklık ortalamaları 6 derecelere kadar düşecektir. Kışlar ılık arkadaşlar. Genel itibariyle bir grafikte 8 ila 10 derece civarında kış sıcaklık ortalaması aramanız gerekiyor. Yaz sıcaklıklarının da 30 dereceye yaklaştığını görebilirsiniz. Yine en belirgin özelliklerinden biri de yağışlar tabii ki. Yağışlar çoğunlukla kış mevsiminde toplanmıştır. Yıllık 600 ila 1000 milimetre civarında yağış var. Ama dediğim gibi kış mevsiminde toplanmıştır. Yazın belirgin bir kuraklık var. Kış mevsimindeki yağışlarda aman dikkat arkadaşlar, çoğunlukla cephesel yağışlardır. Aman dikkat, step iklimi ve karasal iklimin ilkbahar yaz yağışlarına konveksiyonel yağışlar demiştim. Akdeniz ikliminin kış yağışları ise çoğunlukla cephesel yağışlardır. İklimlerin yağış türleri de zaman zaman size sorulabilir ya da yağış türünü bildiğiniz için hangi bölgede olduğunu rahat bir şekilde tahmin edebileceğiniz sorular karşınıza çıkar. Yağış türlerine de dikkat etmekte fayda var. Ve tabii ki bitki örtüsü. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü de oldukça meşhurdur. Herkes bilir. Maki arkadaşlar Akdeniz ikliminin bitki örtüsüdür. Çalı türünde bitkilerdendir. Akdeniz'de şu an hala var olan, yüksek kesimlerde daha yoğun bir şekilde var olan kızılçam ormanları var. İşte bu kızılçam ormanlarının tahribiyle ortaya çıkan çalı türünde bitkiler makilerdir. Zeytin, zakkum, defne, keçi boynuzu, kocayemiş, mersin, sandal gibi türleri bulunmaktadır. Tabii bu makilerin de tahrip edildiği alanlarda garik dediğimiz yine çalı türünde bitkileri de görmek mümkündür.
Türkiye'de Karadeniz bölgesinin de Marmara bölgesinin de Karadeniz kıyıları boyunca uzanan bir iklim. Karadeniz iklimi var sırada arkadaşlar. Karadeniz iklimi dünya iklimleri içindeki ılıman okyanusal iklime benzer. Tabii biz okyanusal iklim demiyoruz. Okyanusa kıyımız olmadığı için Karadeniz iklimi diyoruz ama özellikler ılıman okyanusal iklimle birebir aynıdır. Yıl boyunca yağış vardır. Yani yağış rejimi düzenlidir. Yağışın biraz daha arttığı dönemler sonbahardır. Bakın dikkat, en yağışlı dönem sonbahardır. Karadeniz kıyısı boyunca en yağışlı dönemin sonbahar olduğunu söyleyebiliriz. En kurak dönem ilkbahardır ama kurak dediğimize bakmayın arkadaşlar. Kuraklık yok. En az yağış aldığı dönemde bile bol miktarda yağış alan, yıl boyunca yağışlı bir iklimden bahsediyoruz. Karadeniz ikliminde yağış rejimi düzenli. Kış sıcaklıkları 5 ila 6 santigrat derece civarındadır. Yani yine denizel bir iklim, kışların ılık geçtiği bir iklim var. Yaz mevsiminin de öyle çok fazla ısınmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yaz sıcaklık ortalamaları da 25 dereceye yakındır. Yağış demişken hatırlatmakta fayda var. Orografik yağış yani yamaç yağışları dendiğinde akla ilk gelen bölge Karadeniz bölgesidir arkadaşlar. Karadeniz bölgesinde dağlar denize paralel uzanır. Denizden gelen nemli hava bu paralel uzanan dağlar üzerinde yükselir, soğur, yağış bırakır. İşte bu yağış yamaç yağışlarıdır, orografik yağışlardır. Özellikle yükseltinin daha fazla olduğu Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz kıyılarında yağış miktarı daha da artacaktır. Yamaç yağışları yoğun bir şekilde görülmektedir. Karadeniz ikliminin bitki örtüsü de karışık ormanlardır arkadaşlar. Karadeniz bölgesinde soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ormanları da fazlaca görmek mümkün. Özellikle yüksek kesimlerde. Yine sonbaharda yapraklarını döken, kış mevsiminde yapraklarını döken geniş yapraklı ağaçları da görmek mümkündür. İşte bunların bir arada bulunduğu karışık ormanlar Karadeniz'in bitki örtüsüdür. Az önce Akdeniz'e özgü çalı türünde bitkilerden bahsettim. Maki ve garikten bahsettim ama Karadeniz'e özgü çalı türünde bitkiler de var. Bundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Evet, Karadeniz'in bitki örtüsü ormanlar, karışık ormanlar ama bu ormanların tahrip edildiği yerlerde yer yer çalı türünde bitkiler var. İşte bunlara pseudo maki denmektedir. Maki ve garik Akdeniz bölgesinde yoğun bir şekilde görülen çalı türünde bitkilerdir. Pseudo maki Karadeniz bölgesinde yoğun bir şekilde görülen çalı türünde bitkilerdir. Evet, iklim özelliklerinden bahsettim ama asla unutmamamız gereken özelliklerle bitirmek istiyorum. Mini bir tekrar etmiş olalım. Ilıman karasaldan bahsettik, step ikliminden bahsettik. En yağışlı dönemi ilkbahar, en kurak dönemi yaz. Aman dikkat, kış sıcaklık ortalaması en belirleyici özelliği. Kış sıcaklık ortalaması 0 santigrat derece civarı ve Türkiye'de en geniş yayılış sahası olan iklim ılıman karasal iklim. Sert karasalda biraz daha sertleşiyorduk arkadaşlar. Eksi 10 derece civarındadır kış sıcaklık ortalaması. En belirgin özelliği zaten budur. Yazla kış arasındaki farkın da en fazla olduğu iklim Türkiye'de sert karasal iklimdir.
Akdeniz iklimi yaz sıcaklık ortalaması 30 derecelere kadar yaklaşacak ama kış sıcaklık ortalamaları asıl önemli olan 8 ila 10 derece civarındadır. Kış sıcaklıklarının en yüksek olduğu iklim Akdeniz iklimidir. Karadeniz iklimi zaten arkadaşlar yağış rejiminin düzenli olmasıyla, her mevsim bol miktarda yağış almasıyla kendini belli edecektir. Karadeniz ikliminin de en soğuk ay ortalaması 5 ila 6 santigrat derece civarındadır. İşte bu özellikleri biliyorsanız hangi iklime ait olduğunu, hangi bölgede görülebileceğini rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Sıcaklık ve yağış grafikleri sizin için çocuk oyuncağına dönebilir. Sevgili arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz bizim için çok değerli bir hareket yapabilirsiniz. Bizim için çok kıymetli bir teşekkür olacak bu. Videoyu üniversiteye hazırlanan herhangi bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Sosyal medya gruplarınızda paylaşabilirsiniz. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu bizim için çok kıymetli. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.